Yeğenim, ben 1983'te Irak'a gittim. Irak'ta çalışıyoruz. Biz vardiyalı çalışıyoruz tabii. Bir tane kamyon şoförüyle tanıştık. Ben yükleme operatörüyüm. Yani oradan çimento yüklüyorum. Bazen böyle mırıldanıyorum, türkü söylüyorum. Hoşuna gitmiş. Kürtçe, Ayşe Şan'dan, bilmem Abdullah Papur'dan türkü söylüyorum. Dedi sen bir gün benim misafir yani bibe sılavımın. Mi go ez dibim sılavate, mi go adresi bimi de. Ha go baş, serçavan. Neyse adresi verdi bana. Ula dedim gideyim. Bizim Ali dayı ile Rıza dayı da beraber aldım. Bir pazar günü.
Hangi Ali?
Kara Ali.
Kara Ali, ha onu de.
Beraber gittik çarşı pazarı, bizim hep çarşı izine çıkıyoruz biliyor musun? Her pazar. Doğru adamın evine gittik. Havliyi bulduk. Yani bahçeyi. Orada bize bir yemek getirdiler. Onlar yemekleri sofra yemeği. Biz eskiden daha 4-5 kişi bir kapta yiyoruz ya, yer yemeğinde.
yerde
Lengari, lengari.
Lengeri var ya.
Sofrası, ha, yer sofrası.
Pilavı getirdiler, lengeri de getirmişler. Lengeri tek bir kaptır. Pilavı hepsi bir yerde yiyeceksin. Eti de herkesin böyle yan yana koymuşlar. Ama birer tane pirinç koymuşlar. Adam başı birer pirinç. Şimdi Kara Ali pirinç yemiyor. Yani az bir şey kurdaladı bıraktı. Rıza utanıyor, yemiyor. Ben kollarımı hemen sıvadım yukarı. O zaman miltan giymiştik. Yaz aylarıdır. Girişti bunların pirinçlerini de yedim. Onun pirincini de yedim. Sağ salim gogo adam dedi ya dedi halette na başa tu ev gelek başına tu na başı. Neyse yani benim diyor hani.
<laughs>
Ondan sonra parkaçla yoğurt getirdiler.
Tu yırtıcı.
Yoğurt tek bir parkaçla 5-10 kişi hepsini sırayla ağzına dikecek.
Ama ama türküler ileride mi kaldı, geride mi kaldı? Sen de bir türkü de söyledin.
Geleceğim şimdi ben.
Sıra var türkü.
Sırayla sırayla sırayla.
Sırayla geleceğiz.
Tamam.
Ha.
Hemen onu da temiz diktim kafaya. Yedim, karnımı doyurdum. Onlar çekildiler kenara. Ola dedi kardeşim bundan sonra sen her pazar bana gel. Yani tu boyuna bebe sılavımın.
Ha.
Tu başı bana gerek başına. Bu bana şerm yani.
Utanıyorlar, sen daha iyisin.
Ha, ben hemen temiz sofrayı bir anda kaldırıyorlar.
Ha, iyisin.
Alıyla puluyla derken epey kalabalık da var. Abdullah Papur'da bir türkü asıldım. Haremi go ve vay le vay le vay le vay zalim hoy haine hoy. Haremi go barandı bari avakmıştı bir yanı reda. Meru kızan sevmiş ke malaba ve kuze deda. Here le le vay le vay le vay zalim hoy haine hoy. Abdullah Papur'un parçası.
Meşhur olacak valla bu bakiye basacak en sonunda.
Evet. Ondan sonra Ondan sonra da artık bir tane daha başladık. Ayşe Şan vardı. Onun parçası vardı.
Hangisi? Hele bir söyle bakalım.
Dur, karıştırma laf karıştırma.
Mego mere ve heftin bidil zeftin. Vallav este nagrim billav este nagrim. Mere ve çarın bi dostu yarın. Vallav este nagrim billav este nagrim. Vay le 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 hay le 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 le. Vallav este nagrim billav este nagrim. Neyse onu da bir tarafa verdik.
He.
Her birisinde bir bunda potpori derler.
Potpourri tamam.
Ha,
Potpourri de öğrendik.
Evet. Potpori her birisinde bir parça demek.
ha.
Ondan sonra dediler ki kardeşim bundan sonra sen benim slavım olacaksın. Yani baba slavım mı? Yani slav demek misafir demektir.
Meyman.
Çıktık geldik o zaman beraber bir çanta dolu kızların ceyizi var. Eşya var, teyp var, radyo var, satıyorum yani sırtımda.
Irak'ta.
Gittim oraya, he, aynı o eve gittim. Benim ekmeğimi getirdiler, aşımı getirdiler. Yoğurtla ekmeği doğradım, yedim. Bir şeyler de sattım. O kızları, çoluk çocuğu var ya, ceyiz olarak sattım. Onlarda kap, kaşık, çatal, bıçak, şu bu yok. Battaniye güzel işte bizim yörenin battaniyeleri. Dağan tabi. Arada onu kaydırıyoruz.
<laughs>
He, go vana çim mala mı go vana Türk malına. Halbuki bit pazarıya kerine. Bit pazarıya kerine ben dedim var ya ben Türk malı ya. Türk mü ya?
Irak'ta ama halbuki oradan alıyorsun orada satıyorsun.
Irak'ta. Ha bit pazarında köşede alıyorum.
Yer değiştiriyor yer.
Ha, ha.
Bir pazarın köşesinde, bit pazarında getirip köylerden Türk malı diye satıyorum.
Yer değiştiriyor.
<laughs>
Neyse. Bir çift ayakkabı var. Fabrika ayakkabısı.
Tiyoş her yerde tiyoş senden konuşuyor
He,
Ha,
sen.
ucunda demir var biliyor musun? Demir nakıl demektir.
ha.
Nakıl yani Arapça demir demektir. Dedim bunların ucunda nakıl var. Sehara yalla ru müşkilat mako.
Şimdi sende kaç dil var?
Bende üç dil var.
Hangisi?
Arapça var, Türkçe var, bir de İngilizce var.
Fransız.
İngilizce yeni öğreniyor.
No, safa foto.
<laughs>
He, yani bunu da biliyorum demek.
Ama bir de Irakça da var.
He?
Irakça.
Kürtçe zaten.
Benim ana dilim Kürtçedir zaten.
Nana Irakça da var.
Arapça'da şivay şivay.
Şahin var.
Yani az var. Şivay şivay az az demektir.
Tamam.
Almanca domuz ama bu Araplarda da şivay şivay az demek.
Şuay domuz demek amacı. Ha. Ha.
Neyse o botları o ev sahibine sattım. Dedim seyara yalları müşkilat mako. Müşkilat mako yani araba üstünde geçse bir şey olmaz.
Ayağın sağlam kalır.
Ha, demir var ucunda
Ha
He.
demir var.
bedava aldın ayakkabıları, fabrika ayakkabısını sattın.
Fabrika bana vermişti ben de oraya sattım.
<laughs>
Neyse. Bir de arkadaşların motlarını, parkelerini götürdüm, sattım. Adamlar hep zatürre oldu, hastalandı. Kışın orası çok soğuk. Müdür beni çağırdı, dedi kardeşim buranın kesicisi sen misin? Dedim benim. Dedi bu millet hep revire gitti, sen bunları niye götürdün sattın? Dedim abi dedim burası sıcak olduğunu biliyorlar. Biz yaza doğru geldik ya. Kışın soğuk olduğunu kimse söylemedi. Herkes dedi bunu götür sat. O dedi bunu götür sat. Ben kendi motorumu da sattım.
<laughs> Paraya alıştım ya.
Şimdi alacağız bulamıyoruz. <laughs> Kendimiz bulamıyoruz. Neyse sattım. Bu Kemal var. Bizim Kazpınar'da Kemal Bulut. O şimdi Avusturya'da duruyor. O da annesi el işi bir tane kazak yapmış, çok kıymetli. Dedi bunu 6 dinara sat. Üçü bana, üçü sana. Tamam dedim. Götürdüm. O ise pahalı satıyormuşum. Yasakmış. Ula kardeşim tam ben alışveriş yapıyordum. Polis geldi, kelepçeyi vurdu. Kelepoç. Niye? Dedi sen kaçak iş yapıyorsun. Yasaktır. Bu malı senin dedi faturan yok, belgen yok.
Kendi kazakım ihtiyacım var.
Sen nasıl satış yapıyorsun? Falan. Dedim ben Badoş'ta çalışıyorum. Çimento fabrikasında ben Badoş'ta memil, şukul falan anlatmaya çalışıyorum. Dedi şukul mukul ben bilmiyorum. <laughs> Kelepoç.
Boş.
Boç.
Kelepoçu taktılar beni asfaltta çekiyorlar. Ben de kızakladım gitmiyorum tabii.
Direniyorsun.
Direniyorum. Bir tane Arap rast geldi.
Boş, boş, boş.
Arap şey Türkmen. Türkmen Türkçe biliyor. Dedim nice oldu? Dedim nice oldu ki?
Sen çek, ben çekeyim o zaman nasıl olur?
Dedim nice oldu?
Ben de oraya gideyim. Ha olur.
Böyle beni kelepoç ettiler götürüyorlar.
Ha.
Dedi sen niye bunu? Dedi sen bunu pahalı satıyormuşsun. Ya dedim onun için dedi şey yapıyorsun. Neyse. Kelepoç o Türkmen beni bıraktı. Yani kelepoçu çözdü. Dedi böyle böyle dedi Memil'le şukul yani fabrikada çalışıyor bu. Badoş'ta. Dedi kimliğini çıkar. Kimliğini çıkarttı dedi. Adam dedi Badoş. Dedim Badoş.
Badoş'um.
Badoş yani oranın halkı sayılıyormuşum.
He he.
Ben satabiliyorum yani. Benim nüfus kağıdım yok. Benim kendi Türk nüfus kağıdım yok. Bizi oraya 2 yıllık oranın köyün şeyini bize vermişler.
Seni Badoş olarak götürmüşler.
Kimliğini vermişler.
Ha, Badoş'sun sen.
Kimliğini görünce daha bana bir şey demediler ama kazağı elimde aldılar. Ne para kaldı ne Kemal'e kaldı para. 6 liralık kazak gitti. Yani elimde aldılar kaçak satıyor diye. Onu da öyle kendimizi kurtardık. Bu kararı peşime düştü bir gün. Gel gidelim orada bir fotoğraf çekek, hep çiçek. Ne yapalım? Ula girdik çiçek tam fotoğraf çekiyoruz. O ise askeriyeymiş. Biz okuma yazmamız yok. Arapçayı bilmiyoruz. Bir baktım kelepoç.
<laughs> Ya.
Hep kelepoç.
Önce Kara Ali'ye vurdular, sonra bana vurdular, kelepoç. Niye kardeş siz askeriye girmişsiniz? Ya dedik biz askeri olduğunu bilmiyoruz ki. Neyse. Oradan benim elimde makineyi aldılar mı? Aldılar. Dedim ver bana dedim, filmi çektim. Film de uzundur, 32'liktir. Çekiyorum çekiyorum bitmiyor. Filmi çekeceğim ki kurtarak makinemi alayım.
Sen millete resim çekip para alıyorsun.
Para alıyorum.
Ticaretin her şeyi var sende.
Ben de 1 lira bir çekiyorum ya, 1 lira para alıyorum. Resim başına 1 lira alıyorum. Arkadaşlar 500 kişi işçi var fabrikada. Bir de karı işte hepsi ben işte filme veriyorum 2 dinar, 2 real oranın parasıyla.
Karın yüzde kaç?
Güzel para kazanıyormuş da kelepoş var.
Ama birer lira alıyorum, en az da 30-40 kişi, 32 kişi de 32 dinar kazanıyorum. Karım çok, %12, 12, 13'e geliyor.
Tabii canım.
Neyse.
%1000 kar oluyor ya. Ne diyorsun sen ya?
Ha, yüzde kar oluyor. Onu da filmi çektim, verdim şeye, o askere. Bizi tutuklayan çavuş mudur, baş çavuş mudur, rütbelerini tanımıyorum.
<laughs>
Askerdir. Verdi filmi, dedi yalla ruh. Siktir oğlum gidelim.
<laughs> Yalan.
<laughs> Neyse. Gittik, Kara Ali daha arkaya bakar mı? Şimdi ben ona yetişemiyorum. Gidiyor.
Kaçıyor.
Dedi var ya sen fotoğraf çekeceksin. Ulan dedi burası belalı yerimmiş ya.
Kelepoş çıkınca iş bozuldu.
Kelepoş öyle oldu. Neyse.
Ha.
Ondan sonra şu Ali Yalın var. Ali şey avu şey Haydar Yalın'ın kardeşi
Hasan Dayınoğlu.
Hamdi dayı.
neydi?
Hamdi dayı.
Hamdi Dayı. Ha Hamdi Dayı. Hamdi Dayı gelmiş.
O da Irak'ta.
He bak Irak'ta ben güzel de saç alıyordum. 500 kişinin saçını alıyordum. 1 lira da orada alıyordum. Adam başı 1 lira.
Ya her şey ticaret. Hem fabrikadan çalışıyordu, bunlar
Ticaret.
Boş yok,
Bak.
ekstra.
boş yok, boş yok.
Bak çeşitçilik yapıyorum.
Ha. Ha.
Fotoğraf çekiyorum. Saç alıyorum.
O yüzden binayı diktin.
Saçı da bıyık makası var ya Turgay.
<laughs>
Bıyık makasıyla saç alıyordum. Ama saç alırdım. Tarağın üstünde güzel saç alıyordum.
Yok ben ya.
O bu Hamdi abi bu banyonun önünde çakıl var ya da çakıl döküyorlar öyle abunun kapısı gibi yazlık bir şey.
Ha.
Çakılın üstüne uyumuş. Bir baktım hop sandalye kapı üstü çakıl, çakıla. Burnu karadı burada, burnu çakıla bir yerde yatmış. Havluyu buraya sarmışım ya. Kafa üstü düştü oraya. Ya dediler bu ne oldu dedi. Berber ben tıraş ederken düşmüşüm. Ola dedim öyle deme, ben müşterilerim kaçar kardeşim. Neyse zor bela onu da öyle durdurduk. Hamdi abi öyle.
Irak macera çok.
Irak maceram gerçekten çok.
Evet değerli dostlar, TİYATRO Dursun Irak maceralarını dinlediniz. Daha güzel çekimler için bizi takipte kalın. Çobanın doğadaki sesini değil mi tiyatro? Böyle kısa bir video.
Macera bitmez Teyo'da.
Irak'ta dur bir tane parça daha var.
Tamam Irak'ı bitirek. Ha.
Bu Rıza Kaya Rıza Kaya her gün böyle bir avuç para getiriyor akşamları.
Macera gelsin.
He.
Ulan dedik bu nerede buluyor bu? Hep bozuk para.
He.
O kilolu adamlar, Araplar kiloludur ya. O banklarda yatıyorlar ha böyle. Ceplerinde para düşüyor. Şuralarda hep para
He.
O da orada ticarete başlamış.
çimlerin üstüne düşüyor. Rıza takip ediyor. Onlar nerede bantta yatmışlar.
<laughs>
Gidiyor bir avuçlarla para getiriyor. Ulan bu nerede? Ben de takip ettim Rıza'yı.
Sana söylemiyor.
Rıza'yı takip ettim, dedim Rıza dayı sen bu paraları nerede biliyorsun? Dedi ben parkta buldum. O nasıl buluyorsun? Dedi o şişman adamlar yatıyor ya, onların ceplerinde düşüyor, onları takip ediyorum, arıyorum.
<laughs>
Getiriyor, sayıyor ki 15-20 dinar. Yani bize 8 lira veriyorlardı o gün işte aydan 8 lira harçlık veriyordu.
Ha, iyi para senin.
O 16-20 lira buluyordu.
Bir günde.
<laughs>
O bir gün ben de onu takip ettim. Aynı baktım çimlerin içini böyle açıyor açıyor buluyor. Ben de buldum, getirdim 5-6 lira da ben buldum. Ondan sonra onun ekmeğine de mani olduk.
Ne?
Ortak toplamaya başladık.
<laughs> Ha.
Öyle işte.
Kelepoç orada olmadı tabii.
O da kelepir serbest. O yatmasaydı.
Ha. <laughs>
Şimdi Araplar kiloludur ya, çay yapıyorlar.
Ha.
Mesela burada ocak yapmışlar, çay yapıyorlar değil mi? Bir şey alacaklar, kalkamıyorlar. Kiloludur ya, böyle yuvarlanıyorlar, gidiyorlar yanına, yuvarlanıp geliyorlar, getiriyorlar.
Ne güzel zahmet çekmiyorlar.
He, tarlada öyle yani.
Ha.
Böyle, böyle yuvarlanıyorlar, gidiyor alıyor.
Loh gibi, loh gibi.
Şöyle yuvarlanıyorlar, gidip getiriyor yerine. Neyse gittik ben Rıza ona, onlar sada dem içiyorlar, su kullanmıyorlar. Mesela o delmeye yarıya kadar dem dolduruyorlar, katıran gibi.
Katıran, katıran, zift.
Biz içtik sabaha kadar yorgana tekme attık. <laughs>
<laughs>
Yatamadık. Niye? Ben de Rıza dedim niye yatmıyorsun dedi, çay içtik rahatsız oldum dedim. O katıranı içtik tabii yorgana tekme atarsın.
Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadar da böyle bir kısa vlog çektik sizlere. TİYATRO Dursun'un Irak maceraları 15 dakika.
Kısaya da benzemedi işe gelmiyor.